Hı?
Evlendim şakası yap. Merhaba Mine. Bak biz evlendik.
Ne?
Evet Mineciğim, bu ev artık bizim. Sen gidiyorsun.
Aa, ne oluyor ya? Green. <laughs> Ya çok kötüsün.
Şaka şaka, tamam ağlama. <laughs> Arkadaşlar yazdığınız yorumlarla Mine'ye kötü şakalar yapıyoruz. Green abi Mine'nin yüzünü boya demişsiniz.
Biz de boyadık. <laughs>
Ne? Green?
Günaydın Mine. Hadi yüzünü yıka.
Aa! Ya Green!
<laughs> Mine'yi tavana as.
Neredesiniz siz bakayım?
Hazır mısınız çocuklar? Yüzüne pasta at.
<laughs> Elbette.
Al bakalım Mine.
Aa! Ya!
<laughs>
Ne kadar da güzel bir gün.
Selam.
Aa, şaka maka yok değil mi?
Yok Mineciğim, ne şakası?
Arkasına örümcek koy. Aynen. O arkan, o arkadaki ne?
Hangi?
<laughs>
Aa, örümcek! Aa, örümcek! Ah, ne yorucu bir gündü ya. Sonunda peşimi bıraktılar.
Gece korkunç ses aç. Bülü bülü bülü.
Ha?
Bili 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 bili.
Ne oluyor be? Bu sesler ne?
Bülü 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 bülü.
Kulu kulu kulu.
Hı? Çok korktum. Çıkın hadi odamdan.
<laughs> Bence korktu. <laughs>
<laughs> Bence de.
<laughs> Korkudan ödü patladı.
Hı.